Kasım 2020'den bugüne bölgemizin gündeminde yer alan cüruf tesisleri ilgili yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmak için toplandık. Bu bölgede birincisi bu gölün üzerinde olmak üzere 3 adet cüruf tesisi kurmak için faaliyete geçildi. Köylerine cüruf tesisi kurulacağını öğrenen Kavakderesi Mahallesi, Osmanlıköy ve Küçüktekke Köyü sakinleri olarak hukuk mücadelesi başlattık. Göl şirket tarafından defalarca boşaltılmak istendiğinde tüm yetkili makamlara başvurular yaparak gölün başında bekleyerek karşı çıktık. Gönüllü avukatımız Pembe Emine Yılmaz vekalet vererek idare mahkemesine karşı dava açtık. Mahkeme bizim taleplerimizi yerinde gördü, haklı çıktık. Bu hukuk mücadelesi sonunda burasının bizim gölümüz olduğu yönünde karar verildi ve davayı kazandık. Gölü besleyen dere Cennet plajına ve Alaplı Balıkçı Balan'a akmaktadır. Bu bölgenin cüruf ile doldurularak ve cüruf işlenerek mahvedilmesini istemiyoruz. Cennet plajı, Mervealtı plajı ve Alaplı Balıkçı Barınağı'na çok yakın olan ormanın içindeki bu gölün çevresinin mesire alanı olarak düzenlenmesini istiyoruz.
Yaşam alanlarımızı korumak için, yaşamımızı ve doğayı korumak için 2 seneye yakın bir zamandır mücadele etmekteyiz. Ve sonunda Alaplı Geri Kazanım AŞ'nin cüruf tesislerinin iptal edilmesi kararını mahkemeden aldık. Karar verildi ve kararda en önemli nokta da şu: göl. Gölün yeraltı sularından ve derelerden kaynaklanan bir göl olduğu, mevsimlik bir göl olmadığı, içerisinde florası ve faunasının olan bir göl olduğu ve çevreye artı bir değer kattığından bahsedilmektedir. Bu karar tabii ki henüz kesinleşmedi. Temyiz Danıştay'a başvurular yapılabilir karşı taraftan. Ama şu anda ilk roundu kazandık, davayı kazandık arkadaşlar.
Bu göl bizimdir, kimse dokunamaz. Bu göl bizimdir, kimse dokunamaz. Bu göl bizimdir, kimse dokunamaz.
Daha süren davalarımız var. Ege Doğan'ın taş ocağı ruhsatının iptal olunması için gene idare mahkemesinde dava açtık. Bu dava sürüyor. Alaplı OSB'nin de Kılıçlar Madencilik tarafından cüruf işleniyor. Bununla ilgili de ÇED iptal davası açtık. Ege Doğa OSB altında bir cüruf dağı oluşturmuş durumda. Bu yasa dışı, hiçbir izne, hiçbir karara bağlı olmadan kendileri burada bir cüruf dağı oluşturmuşlar. Bu şikayetler sonucunda bu şirkete 2 kere ağır para cezaları kesildiği ve bu cürufların buradan kaldırılması gerektiğinin ihtar edildiğini öğrendik. Ancak halen bu cüruflar kaldırılmadı. Çevreye zehir saçıp duruyor. Havayı, yeri, suyu, toprağı kirletmeye devam ediyor. Bunu kim kaldıracak? Vatandaş eline kazma kürek alıp da mı kaldıracak?
Aynen öyle.
Bu konuda tüm yetkililere sesleniyorum. Bu cüruf dağını kaldırın.
Çoğu kişiler yanımızda destek oldu, bizimle beraber oldular. Ama ilgi görmediğimiz taraflar da oldu. İsterdik ki Ereğli Belediye Başkanımız, Halil Başkanımızın bizim yanımızda olmasını daha çok isterdik. Çünkü şu anki yetkiye göre bütün yetkiler onun elinde diyebiliyoruz. Çünkü o bizim belediye başkanımız. Muhtarımızın yanında olmasını isterdik. Muhtarımız da yanımızda olmadı. Hala da göremiyorum şu ortamda. Şirketlerin sahiplerinden o kadar çok laflar işittik. Bir bayan olarak bayanlara bile hücum edildi. Bundan dolayı çok üzgünüz. Cüruf bizim hayatımızda çok tehlikeliydi. Bizim fındık bahçelerimiz var, bizim fasulyelerimiz var, bizim tavuklarımız var, bizim köpeklerimiz var, bizim çocuklarımız var. Öncelikle sağlıksa eğer bir insan adına bizim çocuklarımız var. Çocuklarımızın sağlığı için biz bu yola başvurduk. Hala taş ocağı da olsa kamyonların tozundan evlerin işi görünmüyor. Yani onların da durdurulmasını istiyoruz. Mahallemiz temiz olsun, sağlığımız iyi olsun. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Çağlar, tamamını alabildin mi?